Üçel Moda Akademisi 40 yıllık tecrübesiyle sektörün ihtiyaç duyduğu modelistler ve stilistleri yetiştirmektedir. Üçel Moda Akademisi'nde modelistlik, stilistlik, bilgisayar destekli modelistlik ve bilgisayar destekli stilistlik kursları bulunmaktadır.
Modelistlik eğitimimizin içerisinde haute couture ve hazır giyim olmak üzere iki grupta ele alıyoruz. Bu gruplar içerisinde her türlü giysi çeşidinin kalıplarını hazırlamayı öğretiyoruz. Bu hazırlamış olduğumuz kalıplarımızın dikiş paylarını vermeyi ve bunların serilemelerini gerçekleştiriyoruz. Minyatür çalışma şeklinde değil, büyük birebir çalışmalarımızı yapıyoruz.
Üçel Moda Akademisi olarak moda ve tekstil sektörünün ihtiyaçlarını karşılayabilecek donanımda stilistler yetiştiriyoruz. Modaya aşık ve hayatını sevdiği işi yaparak geçirmeyi planlayan kişileri yaratıcılığını geliştirdiğimiz ve teknik donanımını arttırdığımız stilistlik eğitimlerimize bekliyoruz.
Bilgisayarlı kalıp eğitimimizin içerisinde elde hazırlamış olduğumuz kalıpların her birini bilgisayar ortamında hazırlama işlemini gerçekleştiriyoruz. Bu hazırlamış olduğumuz kalıplarımızın serilerini yapıyoruz. Aynı zamanda bunları pastala gönderme işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Elde hazırlanmış olan kalıpları ise digitizer yardımıyla bilgisayara aktarma işlemini gerçekleştiriyoruz.
Gelişen teknolojiyle birlikte tekstil ve moda sektöründe dijital ortama geçiş hızlanmıştır. Artık günümüzde stilistlik mesleği bilgisayar ortamında yürütülmektedir. Bu nedenle mesleğinde uzmanlaşmak isteyen stilistleri tekstil sektörünün ihtiyaçlarını karşılayabilmek, daha hızlı ve pratik olabilmek için bilgisayar destekli stilistlik eğitimlerimize bekliyoruz.